Selam. Şimdi biz bu hırkamızı bitirdik. Bundan bir önceki videomda bu hırkanın detaylarını, tüm detaylarını anlattım. Linkini de ben bu videoya paylaşacağım. İsterseniz e, linke tıklayarak gidersiniz, bu hırkayı yapabilirsiniz. Şimdi cepli mi cepsiz mi diye bir Instagram'da sormuştum. Herkes cepsiz olsun diye söyledi ama ben tekrardan bir ufak bir cep ayarlayayım. Şu kısmı bırakalım. İsteyen cepli, isteyen cepsiz bir şekilde devam edebilir. Yani ben hırkayı cepsiz bir şekilde anlattım ama şu anda ben bir, bir tane cep ayarlayayım. Ee, eğer ki cepli yapmak isterseniz cebi nasıl oluşturuyoruz, nasıl dikiyoruz onu anlatacağım. Ee, normal istediğiniz büyüklükte zincirimizi çekiyoruz. Yani e, cebin ne kadar geniş, ne kadar uzun olmasını istiyorsanız bu sizin kararınız kalmış bir şey. Ben gelişi güzel zincirle başlıyorum. Ya zaten bunun başlama noktası belli. Zincir üzerine trabzan. Siz istediğiniz uzunluğa kadar zincirinizi çektiniz. Hemen ikili trabzanla bu zinciri komple ikili trabzan yapalım. Evet, trabzanla bitirdim. bir, iki, üç zincirle dönüş yaptım. Aynı yelekte olduğu gibi bu başta ve sonda ikili trabzanlarımızı koruyacağız. Ortaya, ortasına kaç tane modelimiz gelirse o kadar ilerleyeceğiz. İki zincirle iki boşluk atladım. İki trabzan atlayıp üçüncüye girdim. Hemen bir tane V mi yaptım. İki zincir çektim. İki trabzan atladım. Üçüncüye girdim. İki zincir çektim. Hemen aynı işlemi tekrarlayıp ilerliyoruz. Bunu şuraya kadar geleyim. Evet, sona kadar geldim. Şimdi buradaki bir ayrıntı, burada başlangıçta bu şekilde başladık ya, bitişimiz de o şekilde olacak. Siz e, zincirinizi ve trabzanınızı ona göre ayarlama yapmanız lazım. İki zincir çektim, e, tığımı doladım. bir, iki, üç girdim. İki tane trabzanla bitişini yaptım. Dikerken şu kısmı burada yiyebilirim. Yani siz de bu şekilde devam ederseniz olur. Yani modelimin kurumu bu zaten. Bu modeli e, bunu ören kişi zaten bunun nasıl ilerleyeceğini biliyor. Ben şimdi istediğim boyutta, yani kaç sıra yapabilirim? bir, iki, üç mesela şu kısımda tutup şöyle yapayım.
Şöyle tutup mesela istediğim uzunluk, mesela kaç tane olması gerekiyor? bir, iki, üç. üç tane yaparım. Sonuna ikişerli trabzan yapıp cebimi tamamlamış olurum. Sonra buralardan dikmiş olacağız. Ben bunu tamamlayayım uzunluğa kadar. Anlatmıyorum çünkü burada detaylı anlatıyorum. Ee, bir iki aşağı model e, videomda e, krem rengi, hatta bej rengi. Onda detaylı anlatıyorum. Birçok yani sayfamda bu modelin kurumu var. İnin oralara, izleyin. Aynı şekilde dediğim gibi yapın. Gelelim en sonunda dikme işlemine. Evet, ben istediğim uzunlukta bıraktım artık. bir, iki, üç model yaptım. Sonuna da ikişer, iki sıra trabzanımızı yaptık, bitirdim. Şu şekilde bir görüntümüz var. Yani siz istediğiniz yere, sağa veya sola nereye koymak isterseniz cebinize koyarsınız. Şu şekilde trabzanın üstüne gelecek şekilde şöyle trabzanın üstüne gelecek şekilde yerleştirelim. Sonra bir tane hemen geniş delikli bir iğne ile dikişimizi yapalım artık. Evet, burada dikkat etmeniz gereken trabzanların e, düz yüzeyi size doğru baksın. Yani şu şekilde modelimiz ters gelir. Şöyle çevirin. Düz yüzey size baksın. İstediğiniz yere koyarım. Koyun şu şekilde. Hemen şuradan bir tane yandan başlayalım. Pardon. İğne arkası yaparak ilerleyeceğim. Yani e, ilmeğimin çıkardığı, e, iğnemi çıkardığım yerden geri bir tık geri baş batırıp hemen bir tık ilerisine giriyorum. Aynı şekilde yapayım tekrar. Buradan çıktım ya, hemen bir tık gerisinden girip bir tık gerisinden girip biraz ilerisinden başlıyorum. Bu şekilde yaparsanız dikişiniz daha sağlam durur. Bir geri batıyorum. Bir ileri, biraz ileri gidiyorum. Çıkartıyorum. Bu şekilde düzenleyip şu şekilde, hatta burada fazlalık bırakmıştım ya, bunu da içine bu şekilde yediririm. Dikelim, düzgün bir şekilde gelelim.
Evet, cebimizi ben artık diktim. Şuraya kadar geldim. Bu zaten burasını dikmeyeceğiz. Ee, arkada iplerimi geçireceğim. Bu ipimi de arkada geçireceğim. Düğüm yapacağım. Buradan baştan düğüm yapmadım. Arkada yedirerek düğüm yapacağım. Bu şekilde cebi oluşturmuş olduk. Siz istediğiniz gibi ister cep ister cepsiz ilerleyebilirsiniz.